İyi geceler arkadaşlar. Tarih on altı Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi, yirmi iki on beş. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda altı Ekim Cuma yirmi Adana Demirspor bir, Trabzonspor sıfır, yedi Ekim Cumartesi on üç otuz Siltaş Yapı Pendikspor Futbol iki, Sivasspor üç, yedi Ekim Cumartesi on altı Ankaragücü üç, Kayserispor sıfır, yedi Ekim Cumartesi on dokuz Antalyaspor sıfır, Galatasaray iki, yedi Ekim Cumartesi on dokuz Başakşehir Futbol Kulübü iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, sekiz Ekim Pazar on üç otuz Çaykur Rizespor bir, Samsunspor sıfır, sekiz Ekim Pazar on altı Beşiktaş iki, İstanbulspor sıfır, sekiz Ekim Pazar on dokuz Hatayspor üç, Konyaspor bir, sekiz Ekim Pazar on dokuz Kasımpaşa sıfır, Fenerbahçe iki. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, otuz Eylül Cumartesi on altı Trabzonspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yedi Ekim Cumartesi on üç otuz Pendikspor Futbol, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on üç otuz Kayserispor, Çaykur Rizespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kayserispor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Konyaspor, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Gaziantep Futbol Kulübü, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on altı Konyaspor, Pendikspor Futbol maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Konyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi bir Ekim Cumartesi on dokuz Galatasaray, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi iki Ekim Pazar on üç otuz Sivasspor, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Sivasspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. yirmi iki Ekim Pazar on altı İstanbulspor, Ankaragücü maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, İstanbulspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.